Parça modundaki bir diğer komutumuz ilerleme hızı hesaplayıcısı. Eğer su jeti tezgahınız varsa, eski bir model tezgahsa burada normalde posta otomatik olarak ilerleme hızları konturlara göre hesaplanacaktır ama ilerleme hızı hesaplayıcısını su jeti için kullanabilirsiniz. Burayı açtığınızda örneğin malzeme ve kalınlık otomatik gösterilir ve siz buradan kesim kafasındaki nozul sayısı, yani kesim kafası sayısı 1 adet, orifis değeri, çapı girebilirsiniz. Yine basınç girebilirsiniz. Yani kaç barlık bir basınçla kesim yapılıyorsa o basıncı girebilirsiniz. Hemen altında aşındırma debisi, yani orifis çapından çıkan kilogram miktarı, dakikadaki kilogram miktarı olarak kaç kilo kum su jetinden çıkan kesici, aşındırıcı sıvı miktarını yazabilirsiniz. Hemen işlenebilirlik endeksi ise sac metalin, yani kesim yaptığınız malzemenin veya sacın işlenebilirliği ile ilgili bilgidir. Bu bir işlenebilirlik miktarı ne kadar düşükse kesim o kadar yavaşlayacaktır. İşlenebilirlik özelliği ne kadar yüksekse ilerleme hızı o kadar artacaktır. Yani burada %25 bir işlenebilirlik endeksi verdiğimde bunu ayarlayabiliriz. Nozul boyutu kısmından nozulunuzun boyutunu ayarlayabilirsiniz. Burada da aşındırıcı faktörü eğer kullanıcı değeri olarak %87 ya da 0.87 girerseniz ona göre değerler tekrardan hesaplanacak veya burada standart Barton Garnet, GMA Garnet, Indian Garnet gibi değerler var. Bunlara göre farklı kesim hızlarına erişebilirsiniz. Bunları varsayılan olarak ayarlamak isterseniz her seferinde, çünkü tezgahınız standart olduğu için her seferinde aynı mantıkla çalışmasını sağlamak için tek tek uğraşmak için varsayılan olarak ayarla deyip onaylama yapabilirsiniz. Bundan sonra eğer takım yolu verirseniz ilerleme hızları buradaki hesaplayıcıya göre oluşturulan ilerleme hesapları, ilerleme hızlarını kullanacaktır tezgahınız. Mutlaka su jeti tarzı tezgahınızın olması şart. Burada gördüğünüz gibi F525.02 olarak hesaplanıyor. Boştaki kesim hızı ile ilerleme hızları arasında tabii ki farklar olacaktır.